Merhaba sevgili koçlar ve yükseleni koç olanlar. on üç on dokuz Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, haftanın ilk üç günü pazartesi erken saatlerden itibaren çarşamba akşam saatlerine kadar Ay Terazi burcunda ilerleyecek. E, bu durum sizi biraz daha ilişkilerinize yoğunlaştırabilir bu hafta. Özellikle eşiniz, partneriniz, yakın arkadaşlarınız, e, ortağınız, e, işbirlikleri, paylaşımlar ve bunlarla ilgili konular haftanın ilk günlerinde sizi biraz daha meşgul edebileceği gibi karşınızdaki kişilerin beklentilerine daha duyarlı olabilirsiniz. Ve e, Perşembe, Cuma e, Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken biraz daha duygusal olarak içe dönmeniz, biraz daha e, kendinizi hırslı, stresli ve gergin hissetmeniz mümkün. Çünkü Ay Akrep Burcu'ndan geçerken Mars'la da temas edecek. Özellikle finansal konularda bazı endişeler yaratabilir. Aşk ilişkilerinizde cinsellikle ilgili konularda takıntılı duygular, düşünceler oluşabilir. Bu konuları biraz dengelemeniz gerekiyor. Hafta sonunda ise Ay Yay burcunda olacak. Gezmek ve seyahate çıkmak için çok uygun enerjiler var. Zaten siz de mümkün olduğu kadar dışarıda açık havada zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Bununla ilgili eğitim gibi konularda, spor, kültürel aktivitelerle de ilgili oldukça verimli bir hafta sonu olabilir. Evet, bu hafta burçlar, gezegenlerimizin burç değişimleri var. İletişim gezegenimiz Merkür hemen haftanın başında artık İkizler Burcu'na geçiyor. Kendi evine, kendi burcuna yerleşecek. otuz Haziran'a kadar oldukça kuvvetli, hızlı bir Merkür'le karşı karşıyayız. Bu da tabii ki günlük hayatımızı hızlandıracak. Her şeyden önce zihinsel enerjimizi olumlu yönde etkileyecek. Daha hızlı düşünmek, daha fazla konuyla ilgilenebilme becerisi bize verecek. İletişimimiz, günlük hayatımız hareketlenecek. Yaşamımızda eğitimle ilgili bilgi toplama, bilgi alışverişi, bunun yanı sıra yazılı sözlü her türlü yazışma, iletişim, yolculuklar, kısa uzun seyahatler, yakın çevre ilişkilerimiz, tüm bunlar Merkür İkizler Burcu'ndayken çok daha aktif hale gelecek. Ve ayın on yedisinde sevgi, aşk gezegenimiz Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. on iki Temmuz'a kadar Venüs Yengeç Burcu'nda kalacak. Venüs Yengeç Burcu ile uyumludur. Burada bulunmayı sever. Çünkü Yengeç de daha duygusal, daha evcimen bir burç. Venüs de sosyal konular, ilişkilerle alakalı olarak. Venüs Yengeç Burcu'nda biraz daha böyle ailevi konuları, yakın, yakınlarımızla olan ilişkileri, paylaşımları öne çıkaracak. Siz de eviniz, ebeveynleriniz, ebe, ebeveynleriniz, aileniz, yakınlarınızla bu dönemde daha iç içe olabilirsiniz. Ev ve aileden alabileceğiniz e, duygusal Doyum, mutluluk artabilir. Evinizle ilgili konularda biraz daha özellikle evinizi güzelleştirmek, evinize bakmak, bunlarla ilgili konularda da bazı burada fırsatlar karşınıza çıkarabilir Venüs. Emlak almak, satmak. Bu alanlarda da tabii ki Venüs burada maddi olarak size yarar getirebilir, şanslar getirebilir sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.